Sahnenin hemen yan tarafına getirsin bulan arkadaşımız. Anlaştık mı? Evet, şimdi alandayız. Etrafını geniş, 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 geniş. Kim?
Allah var, gam yok, pes etmeden savaş bakalım hadi gel. Mekanı, hakikati yayma zamanı. Artık her şeyi
Arkadaşlar alanda, alanda kimse kaybolmaz. Kimse
TÜGVA bu toprakları bize vatan yapan değerleri nesilden nesile aktarmanın çalışmasını, mücadelesini veriyor. Yani biz Türk'üz, Müslümanız, Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaş faydasında birleşmişiz, yaşıyoruz. Peki bizim şundan bundan ne farkımız var? Amerikalı'dan, Avrupalı'dan, Afrikalı'dan, Hintli'den, Çinli'den ne farkımız var, değil mi? İşte bizim inancımız, bizim kültürümüz, bizim değerlerimiz, bizim tarihimiz, bizim geçmişteki atamız, ecdadımız, büyük isimlerimiz. Onları tanıyalım, onların izinde gidelim. Onların inşa ettiği büyük medeniyeti yeniden inşa edelim. Yeniden büyük millet olduğumuzu hatırlayalım. Bütün kılcal damarlarımıza varıncaya dek biz şanlı bir ecdadın, şanlı bir geçmişin taşıyıcılarıyız bilincini kazanalım. Ancak bu şekilde yeniden aydınlık, yeniden büyük bir geleceği inşa edebiliriz. Dünyada gençler Gazze'de, Filistin'de neler olduğunu takip ediyor musunuz? Bu zulümlerin bitmesini Amerika, Avrupa sağlayabiliyor mu? Böyle bir derdi var mı? Yok. O zaman bu zulümleri bitirecek bu yüce milletin çok daha güçlü olması lazım. Çevremizde devamlı savaşlar, devamlı çatışmalar, dünyanın dört bir yanında zulümler, huzursuzluklar. Bunların son bulması için bu milletin yeniden ayağa kalkması lazım ve bunu başaracak olan nesil Allah'ın izniyle sizlersiniz gençler. İşte bu ruhu inşallah, bu ruhu yaşatmak için bu çalışmaları yapan Türkiye Gençlik Vakfımıza, yöneticilerine, teşkilatlarında görev yapan arkadaşlarıma, gönüllülere ve TÜGVA'mızı destekleyen hayırseverlerimize, bütün kurum ve kuruluşlarımıza çok teşekkür ediyorum.